He? Video açtım mı? Neden? Merhaba. Ah, selam. Anne video çekiyorum. Haberin olsun. Selam kankişler. Şu an kendimi çok çirkin görüyorum ama kameradan mı acaba? Neyse bakın şimdi. Bugüne spontane bir video. Çünkü evde yine kendimce bir şeyler yapıyordum ki Nazcan dedi ki ne yapıyorsunuz?
<laughs> İrem de görülsün. <laughs>
Evet. İşte bir şeyler yapacaktım. Nazcan dedi ki neden video çekmiyorsun? Ben böyle kısa şeyleri sevmiyorum pek çekmeyi. Ya yapmayın <laughs> şunu.
Neyse ben gidiyorum arkadaşlar.
Neyse işte.
Görüşürüz.
Nazcan ders çalışmaya gidiyor. Evet. Şöyle iki tane şeyim var. Eşofmanım var. Ama çoğunlukla giymiyorum. O yüzden bunları bir şey yapabilir miyiz diye düşündüm. Şimdi bunu şu ortasını keseceğim. Şöyle yani keseceğim. Ondan sonra böyle crop diyorlar. Ben hiç pek bilmiyorum öyle şeyleri. Crop bir sweatshirt gibi olacak. Umarım öyle birkaç yerde görmüştüm. Öyle yapmayı planlıyorum. Bunu da eşofmanımı da bunu normal zaten şey yapacağım. Keseceğim, böyle şort yapacağım. Çünkü akşamları koşuya falan gittiğimizde genelde tight giyiyorum ve çok sıcak oluyor. O yüzden bakalım nasıl olacak yani hiçbir fikrim yok. Deniyorum öyle. Bilmiyorum ne olacağını. Hadi keselim. Tişörtlerimi de çoğun mesela giymediğim tişörtüm falan varsa çoğunlukla kesiyorum. Bunu da kestim. Böyle oldu. Şimdi bunların bu paçalarını şöyle dışarı doğru yapacağım. Dışarı doğru şöyle bir kere ya da şöyle iki kere katlayıp bunları böyle kenarlarından falan bir dikeceğim. Çok böyle hepsini dikersem, yani makine dikişi diyorlar mesela, onu da gösteririm. Onu yapıyorum ama benimki böyle düz çizgi olmuyor. Hep böyle zigzag oluyor. Pek onu beceremiyorum. Ama kenarlarından falan küçük küçük dikişler atarsam bence güzel olacak. Zaten baksanıza bak böyle ya. Kaç çok giymişim ki evde. Burası yırtılmış. Evet, bu şimdi kenarda kalsın. Bakalım nasıl olacak. Şimdi en merak ettiğim bu. Bunu nasıl keseceğimi bilmiyorum ama katlayıp Mi? Bunun arkasına böyle doğru. Dur bunun tişörtün üstüne giyeceğim. <laughs> Annem bana bak.
Bakayım ne yaptı?
<laughs> Bilmiyorum ne yaptığımı.
Olsun, çok sonra gelir.
Ay çok dar. Hayır hiç beğenmedim.
Bakayım. Ay çok güzel oldu kız.
Hayır.
Bakayım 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 bakayım.
Tişört ya bunu çıkar olmadı. Ya çıkar.
Ha, bir bakayım bir bakayım.
Ay tişörtümü çıkarıp öyle deneyeceğim.
İndir bir indir bir gözünü.
Çıkar.
Hayır ama yok, çok güzel duruyor.
Çıkar.
Serseri.
Aa!
Dinlemeli.
Bu evde kimse benimle ilgilenmiyor biliyor musunuz? Hep o yüzden böyle oluyor. Giydim. Olmuş mu? Böyle kolları da yarım oldu. Burası da zaten hiç. Şimdi Nazcan demişti ki yaparsan dedi burası önü normalde. Burası arkaya gelsin. Çünkü burası çok kısa oldu. Bir de burada yazıları var. Homeboy yazıyor. Onlar dedi ters olacak dedi ama bence kötü gözükmüyor. Sadece ters okunuyor o kadar. Bence kötü gözükmüyor. Aa şuralarından biraz daha kesmem lazım. Çünkü yani tam rahat değilim. Burada sıkıntı yok. Burası bence daha fazla kesersem Nazcan kesinlikle bana giydirmez. O yüzden <laughs> kocam olur da kendileri. Şuralarından biraz daha kesmeliyim bence. Anne şimdi gel bak. Az önce de beğendi ama şimdi daha çok beğenecek bence. Gel. Bak.
Bir bakayım.
Ama sanki buralarından, bu omuzlarından biraz daha kesmem lazım. Arkası kötü duruyor mu?
Ayağa bir kalkabilir misin?
Ayağa kalkamam, kalkamam.
Ha, şurayı birazcık daha böyle kesmen gerekir.
Arkasını açılsın.
Yani böyle kes. Aha, bir bakayım önüne.
Önünü daha kesmeyeceğim. Çünkü burası açılır.
Yok, önünü kesmeyeceksin. Önleri kesmene gerek yok.
Buralarını. Buralarını.
Arka, sadece arkayı bir kes ki. Çünkü şey olmuyor. Ya da ver ben keseyim.
Şimdi mi?
Ben.
Üstünde mi? Beni kesme de. Annem bu tür işleri yapar. Eskiden bize elbise falan dikmişliği var. Benim bir tane sırtıma değdi makas.
Tamam, soğuk. Tam değildi. Soğuk olduğu için öyle gözüküyor.
Hayır, ucu değdi.
Bakayım. Şimdi nasıl hissediyor?
İyiyim. Aslında şu an daha rahat oldu.
Tabii ki çünkü genişledi.
Arkası peki şuraları böyle birazcık toplu ya, kötü duruyor mu?
Yok. Bence kötü durmuyor. İpi yok muydu bunun?
Aslında bura ip takılır.
Tamam.
Hayır, yeri yok. Burası lastik anne.
Ha, lastik.
Çin'den.
Lastikliymiş bu.
Hayır, takılıyor. Bak. Böyle ya. Bu buradan böyle ip geçirebiliriz.
Evet. Bence çok güzel oldu.
Değil mi? Zaten giymiyordum. Böyle de giymeyeceğim büyük ihtimalle ama.
Bence tatilde falan giyilir. Dur.
Kollar. Anne ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Saçımı kesme de.
Ne çok saçı var?
O yüzden diyorum çok yok.
Diyorsun.
Evet.
Tamam bakayım tarafa. Ay oldu herhalde.
Ne yaptın ki?
Biraz denge şeyi var.
Tatlış oldu. Ben sevdim. 5 dakikada kendime sivit yaptım. Crop hem de. Adosu'nun deyimiyle. Aslında benim kuzenim. Onun da YouTube kanalı var. Kendisi böyle kısa şeylere bayılır. Ve bunun modeli de cropmuş. Ben öyle çok bilmem isim falan. Biraz cahilim. Mesela makyaj videosu çekmiş. Ben de birkaç bir şey sipariş ettim. Geldiklerini gösteririm size. Şey böyle. Fondöten süngeri var ya, bildiğin fondöten süngeri. Argoca yani. Argoca değil, normal hali ya. Fondöten süngeri böyle fondöten sürüyorsun. Mesela onun adı Beauty Blender'mış. Ağzımda ne güzel değil mi? Beauty Blender. <laughs> Çok saçma. Ben mesela hayatta ona Beauty Blender demem mesela. Yani ne derim? Fondöten süngeri. Öyle işte. Ben bunu sevdim. Fena olmadı. Şimdi ben bunu dikeceğim. Bu ortasını. <laughs> Bir de şu bacak kısımlarını katlayıp dikeceğim. Ondan sonra ikisini de giyip size göstereceğim. Anne elbisen ne kadar güzel. <laughs> Gözükmüyorsun ki. Bununla bir şey yapılabilir bence. Ben öyle düşünüyorum. O yüzden ben zaten böyle bir şeye kesinlikle bu parçalarını atmam. Mesela bak bunu atacağım. Bu çöp, bundan bir şey olmaz. Ama böyle parçaları mesela hayatta atma. Mesela yarın öbür gün pantolonunuzun ya da tişörtünüzün bir yeri mesela yırtılı bir şey olur. Yama yapabilirsiniz. Ya da bizim ailede şey var. Yaratıcılık gerçekten has safhada. Yani böyle şeyleri hayatta boşa kullanmayız. Atmayız yani. Çünkü bizim için boş değil bu kocaman kumaş. Mesela burası çok tatlı bence. O yüzden bununla bir şey yapılabilir. Ama ne yapılabilir onu bilmiyorum. Daha bilmiyorum. Bulabilirim ama kalsın bu. Sonra bulurum. Şimdi ben bunu dikip geliyorum. İkisini de giyeceğim. Öyle göstereceğim size.
Selam. Ben geldim yine. Şimdi bunu böyle indirip de mesela bak böyle geliyor. Böyle kullanabilirim. Ayna mı pis ya? Neyse tamam. <laughs> Bizim evde böyle. Ben böyle temizlik yapıyorum. Öyle de kullanabilirim ya da bunu böyle tek elimle yapamıyorum. Kaldırıp da bu şekilde kullanabilirim. Arkasını göstermekte sıkıntı çekiyorum. Şimdi bunu diktim buralarını. Bak şurada bir yer var. Şu aralarını diktim. Şimdi benim eşofmanımdan kaynaklı bu kısımları birazcık kötü görünüyor. Bir de birazcık göbeğimden kaynaklı. Bence kötü olmadı. Ben şimdi bunu spora giderken çok rahatlıkla giyebilirim. Ama nasıl giyerim tabii ki de. Nazlı'nın çok uzun şortları var. Onları bunun üzerine giyip öyle giyerim. Çünkü burası beni çok rahatsız ediyor. Bence kötü görünüyor. Yani o yüzden benim pek hoşuma gitmedi. Ama bu fena değil. Bunu beğendim. Yani ben bunu şöyle çekeyim. Şuram yanmış denize gittiğimiz için. <laughs> İşte tatile falan gittiğimizde orada işte, çünkü burası çok kısa. Fazla kısa. <laughs> Ya burada giyemem. Aşağı çeksem yukarıdan açılıyor, yukarı çeksem aşağıdan açılıyor. Biraz kısa oldu. O yüzden tatil bölgesinde falan giyebilirim anca. Öyle işte. Bu şimdi üzerine bir tane uzun tişört giyelim bakalım ne oluyor. Giydim. Şimdi orasını kapattığı için benim için çok tatlı oldu. Bence çok güzel oldu. En azından ne oldu mesela? Benim <laughs> giymediğim bir şeyi değerlendirmiş oldum. Şimdi bugün size küçük bir böyle bir geri dönüşüm videosu çektim. Genellikle yaptığım bir şey çünkü işte kışlıkları işte indiriyoruz, yazlıkları falan filan böyle değiştirirken böyle giymediğim çok fazla şey ortaya çıkıyor ve çoğunlukla bunları ya birine veririm falan yani. Çünkü evde boş boş durmasını sevmiyorum. Başkalarına yararlanmasını isterim ya da mesela geri dönüşüm yaparım bugünkü gibi. Genelde zaten giymediğimiz pantolonların çoğunu şort yaparız biz Nazcan'la. Öyle şeylerimiz var. Onun dışında mesela tişörtler uzundur mesela. İşte ne bileyim işte yıpranmıştır, bir şey olmuştur. Keseriz, yarım yaparız. Çoğunlukla yaptığımız şeyler. Bugün ben size fikir vermek istedim sadece. Ve bir şey denedim. Bunu da sizinle paylaşmak istedim nasıl oluyor diye. Ayrıca işte fikir vermek istedim. Neyse işte. Kendinize iyi bakın. Tamam mı? Hasta olmayın sakın. Kanalımı ziyaret ettiğiniz için, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenirseniz, abone olursanız daha çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.